Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrar video çekmeye karar verdim. Bir arkadaşımızın isteği üzerine çita derilerini deneyeceğiz. Özellikle pembe deliği inceleyeceğiz. Ee, burada bir arkadaşım var. O da bizim derilerimize yorum yapacak. Evet. Şimdi en üstteki deliğiyle başlayalım. Bak bakalım.
Hmm, bu çok gerçekçi.
Evet, bu gerçek.
Değiştir bakalım.
Şimdi başka bir deli.
Bu da güzel.
Bu nasıl? Hmm.
Ama biraz böyle hasta olmuş gibi.
Oo, bana hasta olmuş dedi.
Evet. Derinde benekler çıkmış.
Em, tamam. Ben de başka bir deli denelim.
Evet.
Evet. Bu nasıl?
Bu da çok korkutucu.
Oo, bunun nesi korkutucu yahu?
Bu da sanki çamura bulanmış gibisin.
Oo, bu da hiçbir şey beğenmiyorlar arkadaşlar.
Ya da üzerine sıva dökülmüş gibi.
Peki bu nasıl?
Bu güzel.
Oo, buna güzel dedim.
Evet, çünkü çıtalar beyaz olur. Ay, sarı olur.
Oo, bu biraz kaplanı andırıyor.
Evet.
Hmm, peki ya bu nasıl?
Bu da güzel. Gel kuçu kuçu. Ya da gel pis pisime.
Hmm, ben pisiyim, koçu değilim. Koçu sensin ya. Oo, konuşamadım. Koçu sensin be. Bu nasıl?
Bu da güzel. Ama bu da toprağa batmış gibi. Ya da çikolata.
Oo, çikolata yemiş ve her yeriyle yemiştir belki.
Evet.
Hmm, peki bu nasıl?
Bu da çok güzel ama bu... Tamam tamam, bir şey bulmayacağım. Güzel bu, geç.
Bu ise batmış gibi. Hmm, galiba kamp yapmışlar.
Ya da bizim bacadan girmeye çalışmış. Noel babalar gibi.
Oo, o bacaya tırmanamaz ki. Bu nasıl?
Bu da...
Gözlerimle yakıştı.
Evet. Ama siyah olmaz ki çıtalar.
Oo. Benim için olur. Um,
Sana vururum. Al.
peki bu nasıl?
Bu da
Oo, bunu çok beğenmedim.
ben de beğenmedim.
Em, atla çitanın yavrusu gibi oldu biraz. Em, peki bu nasıl?
Bunu da beğenmedim.
Oo. Pisi pisi. Ben saçlı sevmiyorum. Peki bu nasıl?
Bu çok karma karışık.
Oo.
Evet. Buna para mı verdin?
Hayır, bunlar kutudan çıktı. Em, bu nasıl?
Eh işte.
Oo, kulaklarım uzun olsaydı eşeğe benzerdim galiba biraz.
Evet. Gel de seni bir döveyim.
Oo, yanlışlıkla şey moduna geçtim.
Döveceğim seni.
Em, peki bu nasıl?
Bu da bu mistik mi?
Hayır.
Değişik görünüyor.
Em, bu nasıl?
Bu, bu, bu da çok karmaşık. Saçma sapan çizgiler atmışlar gibi.
Oo.
Evet.
Peki bu nasıl?
Oo, bu çok güzel.
Oo.
Çok havalı.
Buna havalı dedi.
Ne yapayım? Cool mu diyeyim?
Mamam. Em, peki ya bu nasıl?
Vay işte. İşte bu tam senlik.
Evet, ben pembeyi çok severim.
Evet. Mavi yok mu? Mami.
Hayır.
Yok.
Em, tilki de mavi var.
Döveceğim seni.
Kuçuda da mavi var. Ama onlar mistik. Oo, ben çok tatlı oldum şu an.
Başka bitti mi?
Hayır, bitmedi.
Göster hadi.
Ama pembesi çok güzel değil mi?
Evet.
Evet. Oo, şöyle de göstereyim. Mamam.
Uhu.
Oo, peki bu nasıl?
Bu da altına batırılmış gibi.
Evet, ben altın gibi parlıyorum şu anda.
Evet.
Hmm. Peki bu nasıl?
Bu da evet.
Bu biraz köpeğe benziyor.
Bunu beğenmedim.
Oo, bunu neden beğenmedin?
Çok kara.
Hayır, ben, ben kalalalı severim oysa ki.
Peki bu nasıl?
Bu da güzel. Bu da mı mistik?
Hayır.
Ben de hiçbir şey bilmiyorum ha.
Bu palalı.
Çaktırma. Evet ama güzel.
Hmm, peki bu nasıl?
Bunlar kutudan çıkmıyor. Bu da güzel.
Evet, benim favorim bu. Oo, ondan önceki gösterdiklerim de mistikti. Şey, pardon, palalıydı. Wild Club.
Evet, bu da güzel.
Bu da mistiklerin bir tanesi.
Bu Mısır, Mısırlılara benziyor.
Evet. Bir de bu var. Ben bunun eski mistiklerini sevmiyorum.
Ama ben bir büyük galiba. Bu da çok güzel. Bunu da beğendim.
Ben Wild Club'larını seviyorum. Beyaz ve siyah seviyorum. Bir de bunlar var. Ama ben çok oyun oynayamadığım için henüz bunlar bana çıkmadılar.
Bence döveceğim seni.
Ama bunlar bence eski mistiklerden daha güzeller.
Evet.
Evet.
Bunu da beğendim ben.
Ee, o zaman hadi video kapanışımızı yapalım.
Hadi yapalım.
Sen bilmiyorsun ama video kapanışımızı.
Evet, bana da öğret.
Karşıdaki dağa gel.
Geliyorum.
Karşıdaki dağa çıkmalısın. Ortadaki dağa gelmelisin.
Çok hızlı koşma.
Ve oradan aşağı atlarken videoyu bitireceğiz.
Hayır, kaybettim.
Tam karşıda kocaman görünüyor, gelebilirsin.
Hayır.
Oo, çitayı hızlandırmışlar. Sonunda çita hızlı bir hayvan. Oyunda biraz yavaş kalıyordu.
Küstüm ben seninle.
Ha. Ee. Ha.
Neredesin be?
Evet.
İmdat.
Oo.
Gelemiyorum. Kaybettim seni. Gel beni al.
Ben gelemem. Ben çıktım.
Beni bekle.
Ben zirvedeyim.
Ben küstüm. Neredesin?
Hmm. Ama bu tarafa mı atlıyor olduk? Bu tarafa atlayayım.
Buldum, bekle.
Çıktın mı?
Çıktım. Ama neresindesin işte?
Ben karşıdayım. Karşı tarafına gel. Evet, doğru geliyorsun. Onun tepesinde ben varım.
Gelemiyorum.
Biraz sağa sola yap.
Evet geldim.
Evet deldi. Em, o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki, bir dahaki videoyu haftaya atacağım. Haftada bir video atmaya karar verdim. Tamam mı?
Evet.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye arkadaşım, bye bye. Ha, bir de şey. Em, Pantul'un telefonu bozuk olduğu için oynayamıyor. Ama haftaya yeni bir telefon aldı. O gelince o da aramıza katılacak. Ama dersleri olduğu için fazla katılamayacak. Tamam, bye bye.
Bye bye.